Kim o? Benim Betül. Mithat evde mi? Yok, gelmedi daha. Abla? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Yok yok bir şey. Biz buluşacaktık da buluşamadık. Neyse işi çıktı herhalde. Ben bulurum onu. Merak etme, hadi görüşürüz.
Ulan yarın Gözde'yle buluşacağım. Yapılır mı lan?
Oğlum vallahi daha yakışıklı oldun lan. Edison'a benzedin.
Hadi lan. Çocuk mu kandırıyorsun? Hem sen de güldün, unuttum sanma.
E oğlum ben de güldüm de yani kötülükten gülmedim ki.
Gerçi niye kızayım? İnsan yüzünde kim tavuk görse güler. Komik oldum lan işte, komik oldum. Şebek yaptı <laughs> benim.
Tamam pardon, istemeden güldüm.
Tamam lan sen, sen gül, kızmayacağım. Ama o <laughs> şişleyeceğim sonra, onların kurtuluşu yok. Ha Osman. Moralim çok bozuk ya. Şimdi tek başıma gidemem ben eve. Hem babam kesin dalga geçecek ya.
E oğlum geç oldu, bizimkiler de laf eder. Tamam lan hadi yürü.
Sağ ol lan.
Bak bana gülmek serbest ha.
Tamam lan uzatma hadi.
Kim o? Benim Betül. Mithat evde mi? Yok, gelmedi daha. Abla? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Yok yok bir şey. Biz buluşacaktık da buluşamadık. Neyse işi çıktı herhalde. Ben bulurum onu. Merak etme, hadi görüşürüz.
Ulan yarın Gözde'yle buluşacağım. Yapılır mı lan?
Oğlum vallahi daha yakışıklı oldun lan. Edison'a benzedin.
Hadi lan çocuk mu kandırıyorsun? Hem sen de güldün, unuttum sanma.
E oğlum ben de güldüm de yani kötülükten gülmedim ki.
Gerçi niye kızayım? İnsan yüzünde kim tavuk görse güler. Komik oldum lan işte, komik oldum. Şebek yaptı <laughs> benim.
Tamam pardon, istemeden güldüm.
Tamam lan sen, sen gül, kızmayacağım. Ama o şişleyeceğim sonra, onların kurtuluşu yok. Tamam Osman. Moralim çok bozuk ya. Şimdi tek başıma gidemem ben eve. Hem babam kesin dalga geçecek ya.
E oğlum geç oldu, bizimkiler de laf eder. Tamam lan hadi yürü.
Sağ ol lan.
Bak bana gülmek serbest ha.
Tamam lan uzatma hadi.
İhsan. Hayırdır?
Mithat'ı gördün mü?
Bugün görmedim.
Gören olmuş mu? Bir sorsana.
Tamam, bir sorayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.